Selamünaleyküm değerli dostlar. An itibariyle İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Berlin Bölge Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığımızın uhdesinde Aralık umrecilerimizin ikinci kafilesini e, yolcu etmek için Berlin Havaalanı'ndayız. Birinci grup e, iki grup halinde sabah gitti ve ikinci kafile yüz seksen bir kişi olarak e, inşallah e, çekini yaptıracaklar. Sonra bir program tertip ettikten sonra inşallah uğurlayacağız Medine-i Münevvere'ye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine ve o güzel beldelere selam ve hürmetlerimizi arz eyleyeceğiz. Grup başkanlarımız, kafile başkanlarımız, hizmet görevlilerimiz ve hanım e, görevlilerimizle, hoca hanımlarla birlikte e, toplamda Berlin'den giden üç yüz otuz kardeşimize hizmet verilecek. Allah kısmet ederse biz de on üç Ocak'ta üç yüz altmış kişilik bir kafile ile o mukaddes beldelere doğru yola çıkacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yola çıkacak kardeşlerimize yol selameti versin. Umrecilerimize inşallah Rabbim mebrur bir umre nasip etsin. Ee, Rabbim utandırmasın. Allah Azze ve Celle Hazretleri gidemeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda oraların mana ve feyzinden azami derecede istifade etmelerini, hayatlarında yeniden bir inkılap yaşayarak numune-i timsal olmalarını nasip eylesin. Tahir Bey, siz de mi gidiyorsunuz? Eyvallah. Allah kavuştursun. Allah kabul eylesin. İnşallah size de nasip olur, bize de nasip olur inşallah. Gerçi biz çok az gidiyoruz ama.
Tabii tabii. Çok
Evet. Evet, evet. Allah kabul eylesin. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi heyecan dorukta. Uğurlamak için gelmek, e, gelenler, e, refakatçılarla birlikte umreciler e, burada e, yaka kartları dağıtılıyor. Bir taraftan check-in yapılıyor. Bir taraftan heyecan dorukta. Allah kavuştursun. Rabbim yol selameti versin. E, gidemeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda oralara gitmeyi, e, oraların manasından, kokusundan, feyzinden azami derecede istifade etmeyi nasip eylesin. Evet, gördüğümüz kadarıyla birisi umreci, öbürü refakatçi. Öyle değil mi Esma? İyi, Allah kabul eylesin. Haydi bakalım.